Hollanda'da Gelibolu adı verilen yeni lale tanıtıldı. Hollanda'nın Rotterdam şehrindeki Hollanda Diyanet Vakfı'na bağlı Laleli Camii'nde, on sekiz Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Deniz Zaferi'nin yüz onuncu yıl dönümü dolayısıyla anma programı düzenlendi. Türk Büyükelçiliği diplomatları ile Hollanda ve Türk toplumunun temsilcilerinin katıldığı törende, konuşmaların ardından Hollanda merkezli bir firmanın özel olarak yetiştirdiği yeni tür bir laleye Gelibolu adı verildi.
It took another five years before the first tulip from this cross bloomed.
Kur'an-ı Kerim okunarak başlanan törende Lahey Eğitim Müşaviri Doçent Doktor Miyase Koyuncu Kaya,
We soon notified this beautiful tulip.
In a few days,
Birinci Dünya Savaşı'nda Çanakkale Boğazı'nın stratejik durumunu, savaş sırasında yaşananları ve Çanakkale Deniz Zaferi'nin önemini anlattı.
again, a very warm welcome, welcome on this special day. The tulips originally stemmed from the Turkish uh, region and were brought to the Netherlands.
Kaya, konuşmasına insanların hayatlarında dönüm noktaları olduğu gibi milletlerin ve devletlerin de hayatlarında kırılma ve dönüm noktaları vardır diyerek başladı ve Çanakkale Zaferi'nin Cumhuriyet tarihinin önsözü olduğunu belirtti.
قلوبهم.
Başkanlarına hepsine e, kalbi teşekkürlerimi sunmak istiyorum. This epic that engraved the phrase "Çanakkale is impassable." I have chosen this phrase as title of my speech. Dönüm noktaları olduğu gibi milletlerin ve devletlerin hayatlarında da kırılma noktaları ve dönüm noktaları vardır. Haritaya baktığınızda
It took another five years before the first tulip from this cross bloomed. We soon notified this beautiful tulip.
In a few days, tulip lovers. Again, a very warm welcome, welcome on this special day. The tulips originally stemmed from the Turkish uh, region and were brought to the Netherlands. It started over four hundred years ago. Many times through history, the friendship was remembered and commemorated. This
Kırmızı kan renginde koymuş, koymuş olmak.
Kıymetli Hazirun.
Değerli arkadaşlar, on sekiz Mart Çanakkale Deniz Zaferi ve Şehitler Günü etmek için buraya geldik. Bu önemli yıl dönümünde savaş
Koyun koyunasınız. Uzak diyarlardan evlatlarını harbe gönderen analar.
أن محمدا رسول الله.